Denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Böyle bir denklem gördüğünüzde eğer çarpanlarına ayrılıyorsa hemen çarpanlarını ayırın. Hemen bakalım. Eşittir 0 dedim. İki sayının çarpımı bu olacak, toplamları bu olacak. Olabilir mi? Olabilir. 4'e 3 yazarsam olur. Eğer 6'ya 2 yazarsam olmaz ama. Buraya dikkat edelim. 4'e 3 yazdım. Çarpımlarının eksi 12, toplamlarının eksi x olması için 4'e eksi ve 3'e de artı sayılarını veriyorum. Burayı x'e x şeklinde yazdım. Çapraz olarak çarparsam x eksi 4 çarpı x artı 3 olur ve bu kaça eşit olur? 0'a eşit olur. 0'a eşit olması için bunun veya bunun 0'a eşit olması lazım. X 4'tür veya x eksi 3'tür diyorum. Benim köklerim bunlar. Böyle yapmasaydınız, çarpanlarına ayrılmayan bir ifade olsaydı delta'yı bulup b kare eksi 4ac'den köklerimi x1 x2 olarak düşünelim. Eksi b artı eksi kök delta bölü 2a şeklinde bulacaktık. Cevabımız nedir? B seçeneği eksi 3'e 4'tür diyorum.